Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben soracak olursanız arkadaşlar, ben de iyiyim. Biraz rahatsızdım. Dün hastaneye gittim arkadaşlar. Oradan da geldim. Birkaç yere uğradım. Cenazemiz olan akrabamızın oraya uğradım arkadaşlar. Oradan da eve geldim. Bu saate kaldık arkadaşlar. Kahvaltı mı diyecek, akşam yemeği mi diyecek? Belirsiz. Bugün de çekim yaparken bir çekeyim dedim arkadaşlar. Bütün izleyicilerime selamlar olsun. Takipimde kalın arkadaşlar. Bugün de yumurta haşladım. Kaç gündür canım istiyordu. Fırsat olmamıştı. Bugün de böyle yapalım arkadaşlar.
Buyurun gelin arkadaşlar, hep beraber kahvaltı biçimi yapalım. Şimdilik burada videomuza son vererek tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomuzda kalın. Takipleri bırakmayın. Beğeni tuşlarına basın arkadaşlar. Görüşmek üzere.